Öğretmenim merhabalar. Tarih öğretiminde gezi gözlem yöntemine bakalım şimdi de. Evet, buradan soru gelme ihtimali çok yüksektir. Dolayısıyla bu konu başlığını çok iyi özümsemiş olmamız gerekir. Evet, biz tarihçiyiz. Biz tarihçi olduğumuz için özellikle müze öğretimi kapsamında öğrencilerimize gezi gözlem tekniğini ciddi manada uygulamamız gerekir. Önceki derslerimizden özellikle tarih eğitimcileri bölümünde konuşmuş olduğumuz bir isim var idi. Kimdi o? Lütfen bu ismi unutmayınız. Bakın bir nevi nostalji yapmış oluyoruz. Muallim Cevdet. Muallim Cevdet kıymetli öğretmenim. Özellikle yerel tarih öğretimi kapsamında gezi gözlem tekniğini esaslı bir şekilde uygulayan ilk eğitimcimiz idi. Hatta İstanbul'un işgal edildiği yıllarda bile enteresan bir tarzı var değil mi? Öğrencilerini alıyor, bir gün Topkapı Sarayı'na götürüyor, bir gün Dolmabahçe Sarayı'na götürüyor. Enteresan bir aksiyon adamıydı. Daha önce de konuşmuştuk bildiğiniz üzere. Dolayısıyla gezi gözlem yöntemi çok ama çok önemli bir yöntemdir. Zira yerel tarih öğretiminde de çok önemli bir yere sahiptir. Dolayısıyla biz tarihsel çevreye düzenlemiş olduğumuz alan gezilerini sıradan bir gezi olarak düşünmemeliyiz. O yüzden gezinin her aşamasını kendi içinde çok iyi şekilde, ayrıntılı şekilde lütfen unutmayalım, planlamamız gerekir. O yüzden gezi öncesinde yapmamız gerekenler, gezi sırasında uygulamamız gerekenler ve gezi sonrasında yapmamız gerekenleri çok iyi biliyor olmamız gerekir. Gezi öncesi hazırlıkta neler yapılır? Öncelikle yapmış olduğum gezi öylesine bir gezi olmamalı. Kesinlikle benim ilk etapta dikkat etmem gereken şey kazanım bazlı olmasıdır. Yani hedefe görelilik ilkesini benim muhakkak işin içerisine koşmam icap edecektir. Dolayısıyla kıymetli öğretmenim gezi yapmak istediğinde gezinin amacını, mahiyetini yani içeriğini açık bir şekilde ortaya koyman gerekir. Bu bir. İkincisi, benim muhakkak gezi öncesinde yapmam gereken belki de en önemli çalışmalardan bir tanesi öğrenci velisinden, anne veya babasından ve yöneticilerden gerekli izinleri alabilmektir. Kafamıza göre gezi yapamayız. Onların ne bileyim işte gezi öncesinde onlara bir takım işte çeteleler vermeliyiz. Bakın işte biz bunu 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 uygulayacağız. Velinin onayını almamız mutlaka gerekecektir. Sadece anne ve baba değil ya da yöneticiler değil. Aynı zamanda benim diğer öğretmenlerimin onayını almam gerekir. Okul yönetiminin onayını almam icap edecektir. Asla bunları unutmuyorsunuz. Şayet gezim günübirlik olmayacaksa ben bu durumda öğrencilerin işte Kalabilecekleri yerleri rezervasyon yaptırmalıyım. Bu bir otel olabilir, bu bir yurt olabilir, bu bir yatılı okul olabilir. Yani öğrencimin barınma ihtiyacını benim karşılıyor olmam gerekecektir. Dördüncü hazırlığım ise mutlaka öğrencilerime gezi öncesinde bir gezi rehberi dağıtmalıyım. Yani öğrenci gittiği yeri bilmeli. Nereye gideceğim? Gittiğim yerde neler var? Beni neler bekliyor? Bunları öğrencinin en iyi şekilde biliyor olması gerekir. Tabii öğrenci burayı bilmeden evvel, tabii şöyle söyleyelim daha mantıklı olacak. Bakın öğretmen öğrencilerine bir gezi rehberi dağıtıyor ya. Bu anlamda öğretmenin işini kolaylaştırması gerekir. Ne gibi? Gezi yapacağım yere önceden benim gidiyor olmam gerekir. Yani bir ön gezi yapmam gerekir ki öğrenciye bu kapsamda sağlıklı bir şekilde gezi rehberi dağıtabileyim. Yine gezide uyulması gereken bazı kurallar vardır. Bu kuralları öğrencilerime ifade etmem gerekir. Yani bir yönergede dağıtabiliriz. Bunu asla unutmuyoruz. Ve ulaşımın nasıl olacağı düşünülmeli. Şimdi biz öğrencilerimize, evet öğrencilerimiz muhakkak atıyorum bir Topkapı Sarayı'na gitmiştir. Ya da bir İshak Paşa Sarayı'na gitmiştir. Örnek veriyorum, tamam mı? Öğrenci oraya tek başına gittiğinde ya da küçük gruplar halinde gittiğinde veyahut ebeveynleriyle gittiğinde hani böyle sadece çevresine bakınabilir. Ya ne kadar güzel falan diyebilir. Ama ben öğrencime bu manada öyle bir rehber olmalıyım ki öğrencim daha önce tek başına yaşayamadığı ya da anne ve babasıyla yaşayamadığı deneyimleri benimle yaşayabilsin. Bu da çok önemli. Gezi öncesinde bunu çok ciddiye almam gerekir. İşte o yüzden öğretmen ön gezi yapmalı kıymetli öğretmenim. Öğrenciye daha önce yaşamadığı şeyleri yaşatabilmek açısından bu çok önemlidir. Yine yolda geçen sürenin asla unutmuyorsunuz, gezinin tüm süresine göre çok uzun olmaması gerekir. Neden? Çünkü yol ya da yolculuk yıpratıcı bir süreçtir. Öğrenci yolculuk esnasında eğer yorulur ise gezide aktif olmayabilir, bitkin düşebilir, çok yürümekten şikayet edebilir. Ya da ne bileyim havanın soğukluğu vesaire söz konusu olabilir. Gerçi bunları birazdan gezi gözlem yönteminin sınırlılıkları başlığı altında tekrardan sizlere açacağım. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekir ve maliyeti düşük olsun isterim. Her öğrencinin seviyesi aynı değildir kıymetli öğretmenim. Dolayısıyla buradaki kısımları çok iyi biliyor olmamız gerekir. Denemelerde karşınıza çıkıyor. Asla unutmuyorsunuz, tamam mı? Gezi öncesi hazırlıkları çok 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 iyi biliyoruz. Evet, peki gezi sırasında ben neleri uygulamalıyım? Asla unutmuyoruz kıymetli öğretmenim. Bir defasında benim Gezi süresi boyunca hedefleri yani kazanımları göz önünde bulundurmam gerekir. Yani kazanımın dışına çıkmamalıyım ve öğrencilerime fırsatlar tanımalıyım. Ne gibi? Mesela öğrencim etrafını inceleyebilmeli. Tabii ki de bu durum gezinin amacından sapması anlamına gelmez. Biz kazanımı çocukta içselleştiririz. Onlara bir süre çocuklar evet şu hatlarda, şu sınırlarda durunuz, kaybolmayınız, birbirinizden haberdar olunuz ve etrafınızı bir de kendiniz gözlemleyiniz ve değerlendiriniz diyebiliriz. Bu çok önemli. Yine gerekirse öğrencilerimize not almalarını teşvik etmemiz gerekir. Neden? Söz uçar, yazı kalır. Öğrencilerimiz bize bu anlamda sorular sorabilirler. O sorulara en iyi şekilde cevap veriyor olmamız gerekir. Eğer ben öğrencimin sorusuna cevap veremiyor isem demek ki gittiğim yeri kendim tam olarak içselleştirememişim, yaşayamamışım. O yüzden ön gezi çok önemli kıymetli öğretmenim. Ve yine dikkat, öğrencilerin güvenliğini teminat altına almamız gerekir. Onların güvende olup olmaları bizim ilgi alanımız içerisinde olmalı. Evet, gezinin uygulanması aşamasında ise bizler bunlara dikkat etmek zorundayız. Peki gezi sonrası nasıl bir değerlendirme yapılabilir? Öğrencime gezi sonrasında rapor yazdırabilirim. Hedefe ulaşıp ulaşmadığını tartıştırabilirim. Aralarında bir tartışma yapabilirler. Bu o gün gezi halinde de olabilir. Yani gezi alanında da olabilir. Sınıf içerisinde de bunu ne yapabiliriz? Daha sonra gündeme getirebiliriz, taşıyabiliriz. Yine öğrencilerimize gördükleri bir tarihi eserin maketini yaptırabiliriz. Yani bir ürün elde etme çabası içerisine girebiliriz. Aynı zamanda fotoğraflar çekilebilir orada ve o fotoğraflarla biz bir sergi açabiliriz benim değerli öğretmenim. Gezi öncesi hazırlık, gezinin uygulanması ve gezi sonrası değerlendirme aşamalarında bizim bunlara dikkat ediyor olmamız gerekecektir. Şimdi sizlerle neye bakalım? Gezi gözlem yönteminin yararlılıklarına bakalım. Bunları bir takım başlıklar halinde inceleyeceğiz. Bunlar 1. Beceriler, 2. Kavramlar bilgisinin geliştirilmesi, 3. Kanıtı değerlendirme, 4. Değişim ve sürekliliğin algılanması ve 5. Tarihsel çevreyle empati. Kıymetli öğretmenim, benim öğrencim gezi gözlemden sonra ne gibi beceriler edinir? 1. Öğrencimin gözlem, değerlendirme ve sınıflama becerisi gelişim gösterir. Aynı zamanda dinleme, soru sorma, hipotez kurma ve iletişim becerilerinde bir yükselme görülebilir. Peki kavramlar bilgisinin geliştirilmesi. Öğrenci gitmiş olduğu yerde farklı terminoloji örnekleriyle karşılaşabilir.
Bu sayede öğrencinin sözcük dağarcığı ne olabilir? Gelişebilir benim çok değerli öğretmenim. Devam ediyorum. Öğrencimiz yine kanıtı değerlendirebiliyor. Ne gibi mesela? İşte burada daha çok görsel kanıtlar ön plana çıkacaktır. Çünkü gezi gözlem yöntemi sırasında öğrenci müze içerisindeki ya da tarihsel mekan içerisindeki çeşitli görselleri görerek onları ne yapabilecektir? Değerlendirebilecektir. Hatta arkadaşlar kendi içerisinde bile bunu tartışabilirler, değerlendirmeye alabilirler, sorgulayabilirler. Yine değişim ve sürekliliği algılayabilir öğrenci. Ne gibi? Geçmişte yaşayan insanların yaşantıları ile kendi yaşam koşullarını bu anlamda karşılaştırabilir ve geçmiş ile günümüz arasındaki değişim ve sürekliliği apaçık bir şekilde görebilir. Ve dikkat, belki de en önemlisi tarihsel çevresiyle empati kurabilir. Geçmiş dönemdeki insanlar nasıl yaşamış? Bunu görebilir. Hatta şunu söyleyelim kıymetli öğretmenim, çok dikkat ediyorsun. Bu yöntem sayesinde öğrenci de tarihsel yapıların ve müzelerin gezilmesi geçmişin fiziksel kanıtının sürekli tehdit altında olduğunu gösterebilir. O yüzden öğrencide farkındalık oluşur ve bu farkındalık sayesinde öğrenci kültürel mirasa karşı sorumluluk duyma davranışını ne yapacaktır? Kendisinde hissedecektir. Evet, devam ediyoruz. Son olarak gezi gözlem yönteminin sınırlılıklarını konuşup dersimizi noktalıyoruz. 1. Eğer dikkatli bir şekilde yukarıda konuştuğumuz durumları gezi öncesi hazırlık, uygulama ve değerlendirme aşamalarını en iyi şekilde planlamaz isek işte durum o zaman bizim için zaman alıcı olabilir. Müfredatın dışına çıkabiliriz. Müfredattan dolayısıyla geride kalabiliriz. Yine dikkat! Eğer gezinin masrafı yani maliyeti yüksek ulaşım sebebiyle ya da barınma ücretleri sebebiyle bizi sıkıntılı bir sürece sevk edebilir. Yine sınıflarımız kalabalık olabilir. Kalabalık öğrenci sayısından dolayı geziler yarım günlük ya da bir günlük düzenlenebilir kıymetli öğretmenim. Uzun vadede bunu gerçekleştiremeyebiliriz. Çünkü herkesin ekonomik durumu aynı ölçüde değildir. O yüzden ulaşım ve barınma bu manada özellikle ücret anlamında yüksekse dediğim gibi sıkıntı yaşayabiliyoruz. Az evvel de söyledim, ders programı aksayabilir. Çünkü neden? Dikkatli bir planlama yapmamış olabiliriz. Hava durumu faktörü çok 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 önemlidir. Eğer ben hava durumu faktörünü göz önünde bulundurmazsam, diyelim ki geziyi pazartesi günü yapacağım, tamam mı? Pazartesi günü bu geziyi yapmadan önce hava durumuna bakmalıyım. Kar yağışlı görünüyorsa gitmemeliyim, değil mi? Eğer Kar yağışlı ise muhtemelen hava çok soğuk olacaktır. Diyelim ki öğrenci yürüyor sürekli ya da işte başka bir durumla karşılaşabilir, eşyasını kaybedebilir, onu bulamayabilir, bu durumlardan yakınabilir. O yüzden hava durumu faktörü çok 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 önemlidir. Bu kapsamda benim farklı alternatifler üretmem gerekir. Diyelim ki X kazanımını işliyorum. Pazartesiden cumaya kadar bu kazanımı işlemem gerekir. İlla pazartesi yapacağım diye bir kaide söz konusu yoktur geziyi. Dolayısıyla cuma günü de ben öğrenciye gezi düzenleyerek bu kazanımı öğrencinin içselleştirmesini sağlayabilirim. O yüzden lütfen hava durumu faktörüne dikkat edelim. Yine öğrencilerimizin ön hazırlık yapmalarını isteriz. Eğer öğrenci ön hazırlık yapmazsa yaşantısı yani deneyimleri sınırlı kalabilir. Dikkat! Bazen de gezi gözlem yönteminin sınırlılığı müzenin sergileme anlayışından kaynaklı olabilir. Sizlerle önceki derslerimizde müzedeki sergileme türlerini konuşmuştuk. Hissi sergilemeler, işte koleksiyon odaklı sergilemeler gibi. Atıyorum, öğretici bir durum söz konusu olması gerekirken müze içerisinde sergileme anlamında orada çocuk bir hissi sergileme duygusuna kapılabilir. Bu tabii müzenin kendi iç işleyişiyle alakalı. Öğretici pozisyonda olması gereken sergileme anlayışı hissi sergilemeyle verilirse çocuk o yüzden sıkıntı yaşayabilir. Şimdi şunu asla unutmuyorsunuz. Öğrencilerde genelde mekan algısı önce gelişir, zaman algısı ise daha sonra gelişir. Şöyle de diyebiliriz. Kronolojik düşünme aşama aşama gerçekleşecek bir şeydir. Örneğin şunu söyleyebiliriz kıymetli öğretmenim. Mesela ortaöğretim öğrencilerinden farklı olarak, tamam mı? İlk öğretim öğrencisi müzelerde gördüğü nesneleri zaman kavramı anlamında sıkıntı yaşadığı için içselleştiremeyebilir, somut hale getiremeyebilir. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Bu kapsamda bizim Piaget'in ve Erikson'un gelişim aşamalarına çok dikkat ediyor olmamız gerekir. Bunları gelişim psikolojisinde sizler en iyi şekilde ne yaptınız? Öğrendiniz. Gelişim ve öğrenme psikolojisini biz zaten bunun için alıyoruz. Arkadaşlar çocuğun yaş faktörü çok önemlidir. Yaş faktörüne hitap etmemiz gerekir. Eğer biz yaş faktörünü göz önünde bulundurmazsak, mesela 9 yaşındaki bir çocuğu müzeye götürdüğünüzde size garip garip sorular sorabilir. Siz o sorulara cevap veremeyebilirsiniz. O yüzden çocuğun yaş faktörünü göz önünde bulundurarak ilgili müzeye götürmeniz en uygun olanı olacaktır. Mesela 9 yaşındaki bir çocuk için yine şunu söyleyebiliriz. Bu çocuk objeye baktığında, tamam mı? Hani camın arkasındaki obje olarak onu görmek istemez, haz etmez bundan. O çocuk ona dokunmak ister, eline almak ister. İşte bunun için etkileşimli Müzelere öğrenci götürmemiz gerekir. Örneğin interaktif müzeler bunun için en güzel örnektir. Ya da arttırılmış gerçeklik tekniğini bizim bu manada kullanıyor olmamız gerekir benim değerli öğretmenim. Evet, böylece gezi gözlem yöntemini tamamlamış olduk. Buradan soru gelme ihtimali çok yüksektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.